Merhaba, ben Murat Akyol. Amerika'da yaşanabilecek olası bir resesyona yönelik endişelerin çok yüksek olması geride bıraktığımız haftada işsizlik maaşı başvuruları gibi normal şartlar altında varlık fiyatlarına tek başına yön verme potansiyeli zayıf olan verinin bile belirgin şekilde tepkiler yaratmasına neden olmuştu. Bu çerçevede değerlendirdiğimizde haftanın ana konu başlığını çarşamba günü açıklanacak olan ABD TÜFE rakamı oluşturuyor. Önceki veride 4 yıl aradan sonra ilk kez aylık bazda eksi bir rakam görmüştük ve böylece yıllık enflasyon da %3 seviyesine gerilemişti. Genel piyasa beklentisi bu %3'lük seviyenin korunacağına işaret ediyor. Tabii çarşamba günü açıklanacak rakam aynı zamanda Eylül ayındaki FED toplantısı öncesinde göreceğimiz son iki enflasyon rakamından biri. Dolayısıyla bu açıdan da önemi yüksek. Perşembe günü ise Amerika'da perakende satışlar rakamı açıklanacak ki bu da tüketici harcamalarına dair sinyaller verecektir. Dolayısıyla bu da piyasaların yakından takip edeceği bir diğer veri olacak. İçeride ise geçen hafta açıklanan sanayi üretiminin ardından bu hafta cari işlemler dengesi ve işsizlik oranını takip edeceğiz. Özellikle cari dengenin ortaya koyacağı tablonun TL varlıklar açısından bir adım öne çıktığını söyleyebiliriz. Ancak bu verilerin daha çok orta uzun vadeli görünüm açısından önemli olduğunu düşünürsek veriler açıklandıktan sonra veri kaynaklı bir hareketlilik görmeyi beklemiyoruz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.